Baktım. Parmaklarımızı birleştirelim. Hadi bakalım. Bileğini kendine doğru tut çek. Gelmedi. Evet, iyice gerdi. Kendinizi Tamam. incitmeyin ha. Geldi mi böyle? Evet. Şimdi ileri. Sağ. Sağ, geriyor. Hayır, açana parmak. İyice gerdim arkadaşlar? Evet, Gerçekten. İyice. İyice harikasın. İşte bu. Aynen bu. Nasıl? Bırak. Değil. Diğeri. Diğeri. Aa, diğeri değsin. Değdirmeye çalış. Değir. Değir. Getirelim. Evet. Bıraktı, bıraktı. Bıraktı. Şimdi geride yarım daire yapıyoruz. Bir sağ omuzumuzu <laughs> En yakın atan kazanacak. Sırayla atalım. Tamam mı? Tabii. Evet, güzel. Gayet güzel. Oo bayağı hafta Bu da kanadı. Oo ikinci turda herkes. Bravo. Güzel, evet. güzel, güzel vermiş. Evet. Evet. <laughs> evet de olabilir. Evet, biraz havaya dikelim, o da güzel. Evet, güzel oldu. <laughs> ah be, 3 puan geliyordu <laughs> gel. gel, gel, gel. gel. Geçen yıl başlattığımız bir etkinliğimiz vardı 80'ler. E, i̇limizde yaşayan, yaş almış e, bireylerimizi etkinlik ve sanat merkezine getiriyoruz. Burada onlarla e, fiziksel aktiviteler yapıyoruz mandala resimler boyuyoruz. boycu oynuyoruz. Ee, ikramlıklarımız oluyor. Birkaç saat güzel vakit geçiriyoruz. Ve tekrar uğurluyoruz. Etkinliğimize yaz dönemi boyunca ara vermiştik. Eylül ayıyla beraber yeniden başladık. Her çarşamba saat 12, 14 ile 16 arası burada olacak. Çok memnunlar. Hatta şöyle bir dönüşler var. Alıştırmayın bizi her gün geliriz diye başkanımıza çok teşekkür ediyorlar. Bizlere teşekkür ediyorlar. İlgilenmek, dokunmak güzel bir şey. Mutlu dönüşler de bizi mutlu ediyor. E çok güzel yani şu an Mersin Belediyesi'nin yaptığı işler hepsi güzel. Dedim her gün çağırırlarsa ben gelirim dedim. Her şey var, yiyecek var, hava seri. Çok güzel, çok şahane. Bu imkanlarından dolayı çok teşekkür ederim. İlk defa geliyorum. Bir daha olsa gene gelirim, gene gelirim, gene gelirim. <laughs> ya alışveriş, ya pazar. Yani bir şeyler yapıyorduk. Ya gezmeye gidiyorduk ama burası kadar eğlenceli olmadı. Yatıyordum şu anda, dinleniyordum. E burası daha güzel tabii ki ne. Biraz en azından hava aldık. Değişiklik, yabancı simalarını gördük. Çok güzel sizi gördük. Memnun olduk. Ay harika. Harika, çok güzel. Buraya gelmek, hava almak, insanları tanımak çok güzel bir şey. Vallahi gelmeseydim, şimdi söylemeyeyim de. Evde iş yapıyordum. Domates kaynatıyordum. <laughs> Kışa yani. bıraktım geldim. Çok memnunuz. İyi. Daim başımızda kalsın.